Salgınla mücadelede birçok başlığı gündemine aldı. Pandemiden en çok etkilenen esnafa destek müjdesi veren Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, kısıtlamaların kaldırılması konusunda kabine toplantısını işaret etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan partisinin meclisteki grup toplantısında önemli açıklamalarda bulundu. Erdoğan aşı çalışmalarının başlamasıyla yeni bir safhaya geçildiğini söyledi.
Salgınla mücadelemizde aşı çalışmalarına başlanmasıyla yeni bir safhaya geçtik. Sağlık Bakanlığımızın belirlediği programa göre aşı tedarikini, dağıtımını ve uygulamasını sürdürüyoruz. İşte şu an itibariyle on milyon doz aşıyı ülkemize getirttik. Ve dünyanın birçok geliştiğini söyleyen ülkeler aşı bulamıyor. Böyle bir konumda. Ama biz hamdolsun yaptığımız anlaşmayla bu elli milyon dozun on milyonunu tedarik etmiş vaziyetteyiz.
Başkan Erdoğan, esnaf için kabine toplantısında yeni tedbirlerin alınacağının mesajını iletti. Lokanta, restoran ve kafe gibi sektörlere ciro desteği verileceğinin de müjdesini verdi.
Esnaflarımızı bugüne kadar yalnız bırakmadık ve bu konuyla ilgili ekranları başında bizi izleyen kardeşlerime de sesleniyorum. Bundan sonra da yalnız bırakmayacağız. Koronavirüs salgınından etkilenen esnafımıza doğrudan esnaf desteği ve kira desteği ödemeleri kapsamında üç ay süreyle aylık bin lira esnaf desteği, büyük şehirlerde yedi yüz elli lira, diğer illerde beş yüz lira kira desteği ödemesi yapmaya devam ediyoruz. Salgın tedbirleri kapsamında geçici süreliğine faaliyetlerine ara verilen mükelleflerimizin vergilerini geçtiğimiz günlerde tekrar erteledik. Ayrıca Halkbank tarafından esnaf ve sanatkarlara kullandırılan Hazine ve Maliye Bakanlığı faiz destekli kredilerin bu yılın ilk altı aylık dönemde ödenmesi gereken taksitlerinin ötelendiğini açıkladık. Şimdi de yeni bir müjdeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Lokanta, restoran ve kafe gibi sektörlerde alınan tedbirler nedeniyle kısıtlanan, faaliyetleri kısıtlanan iki bin on dokuz cirosu üç milyon lira ve altı olan gerçek usulde vergilendirilen ticari işletmelere destek ödemesi yapacağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ayrıca kısıtlamaların kaldırılması konusunda kabine toplantısını işaret etti.
Kabine toplantısından sonra varsa öyle bir şey açıklarız.
Uzaktan eğitim sürecinin ilk dönemi sona erdi. Öğrenciler üç haftalık tatil sürecine girdi. Peki bu dönem nasıl geçti? Öğrenciler tatil sürecinde neler yapmalı? Veliler çocuklarını nasıl yönlendirmeli? Tüm merak edilen soruların cevabını Artvin İl Milli Eğitim Müdürü Fahri Acar verdi. Nusret Durur'un haberini izliyoruz. Türkiye genelinde koronavirüs tedbirleri kapsamında yürütülen uzaktan eğitim ara tatile girdi. Artvin İl Milli Eğitim Müdürü Fahri Acar ilk dönemi değerlendirdi.
üç haftalık bir tatilimiz var bu sene, ara tatilimizle birleştirerek. Evet, bütün dünya olduğumuz olduğu gibi maalesef ülkemizde zorlu bir süreçten geçiyor. Covid on dokuzla mücadele toplumun her kesimini etkiledi ama Milli Eğitim camiasını takdir edersiniz ki biraz daha fazla etkiledi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın uzaktan eğitim altyapısı E B A'yı kullanarak biz bir, bir dönemdir uzaktan eğitimle kısa bir süre kısmen de olsa seyreltilmiş ve e, yüz yüze eğitim sürdürdük ve başarılı bir dönemin sonucunda da şimdi yirmi bir günlük üç haftalık bir tatildeyiz.
Peki bu süreçte öğrenciler neler yapmalı, veliler nelere dikkat etmeli?
Ben e, sevgili öğrencilerimizi bu süreçteki sıkıntıları, stresi atlatarak uzaktan eğitimden faydalanma gayretleri için tebrik ediyorum. Onlara iyi tatiller diliyorum. Yine velilerimiz hiç alışık olmadıkları, sınanmadıkları zor bir durumla karşı karşıya kaldı ama her koşulda biz eğitimcilere, öğretmenlerimize ve çocuklara destek oldular. Onlara tebrik ediyorum. Ve şunu söylüyorum, lütfen bu dönemde çocuklarımızı değişik ortamlarda, tabii Covid on dokuzla mücadele koşullarını bozmadan, o hareketlilikte risk oluşturmadan ama çocuklarımıza değişik faaliyetler, sosyal kültürel faaliyetler ve özellikle kitap okuma faaliyetini öneriyorum. Çünkü okuyan çocuk her şeyde, akıl yürütmede, matematikte, fende başarılı oluyor. Tabii ki bu süreçte öğretmenlerimizin çok büyük gayretleri oldu. Onlara da buradan e, özellikle teşekkür ediyorum.
Fahri Acar, üç haftalık tatilin ardından salgının seyrine göre yüz yüze eğitim başlayabilir dedi.
Şunu da söyleyeyim, toplumumuzun bazı kesimlerinden duyulmamış olabilir. Biz yirmi ikisinde Cuma günü itibarıyla da sekiz ve on ikinci sınıflarımızda destekleme yetiştirme kurslarımızla yüz yüze eğitime de başladık. Şu anda bizim okullarımız sekiz ve on ikiler için açıldı.
Başladık.
Bunun da e, müjdesini, e, haberini vermiş olalım. Çocuklarımız morallerini bozmadan öğretmenlerinizin yönlendirmesinde sevgili çocuklarımız, ödevlerinizi, ödevlendirmelerinizi yapın, kitaplarınızı okuyun, bol bol dinlenin ve inşallah on beş Şubat'ta da yüz yüze eğitimde görüşürüz diyorum.
Uzaktan eğitimin ilk dönemi ara tatile girdi ama bu süreç iletişimi ve imkanı olmayanlar için oldukça zor geçti sevgili seyirciler.
Artvin'de Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından başlatılan Bir Tablet Benden kampanyası kararlılıkla devam ederken öğrencilerin eğitimlerinden geri kalmamaları için toplanan tabletler ihtiyacı olanlara teslim ediliyor. Ziya Akyıldız'ın haberini getiriyoruz ekranlarınıza. Pandemi döneminde uzaktan eğitimle devam eden eğitim öğretim yılında iletişimde aksaklıklar yaşayan ve tableti olmayan, derslerine katılamayan öğrenciler için tablet dağıtımları sürüyor. Artvin'in Murgul ilçesinde Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından organize edilen Bir Tabletin Benden kampanyası kapsamında yüz doksan öğrenci tabletle buluşturuldu.
İl Milli Eğitim Müdürümüz Fahri Bey'in öncülüğünde ve e, Sayın Valimiz Yılmaz Bey'in öncülüğünde e, Tabletin Benden kampanyası düzenlendi. Biz de e, bu kampanya, e, düzenlenen bu kampanya vesilesiyle bütün e, ilçe, ilçemiz ve ilçe dışındaki hayırseverlere ulaşmaya çalıştık. Yardımda bulundular. İlk etapta e, doksan tane e, tablet oluş, e, te-, temin ettik ve doksan tableti öğrencilerimize dağıttık. İkinci etap ise e, Cuma günü sonuçlandı. yüz tane tablet e, sağlayabildik bağış yoluyla. Bu yüz tableti de öğrencilerimize e, dağıttık e, ve bu süreçte e, bu öğrencilerimiz e, bu tabletlerle canlı dersleri E B A'ya rahat rahat girebildi. Çünkü e, tabletlerimiz, e, aldığımız tabletler e, bütün iç, e, E B A ve canlı derslerin e, içeriğini kapsayacak şekilde e, yü-, versiyon yüklenmiştir.
Murgul Milli Eğitim Müdürü Mustafa Odabaş bu kampanyayla eğitime katkı sağlamaya çalıştıklarını söyledi.
Uzaktan eğitim ve yakından ilgi e, yöntemini uy-, uy-, uyguladık. E, ama ne kadar uzaktan eğitim olsa bile yüz eğitim yerini tutmuyor.
Trabzon Büyükşehir Belediyesi TİSKİ Genel Müdürlüğü başlattığı çalışmayla uzun süredir arızalı olan Değirmendere derin deniz deşarj tesisini yeniden devreye alıyor. Tesiste yıllardır kopuk halde bulunan bölüm onarılarak yeniden sağlıklı bir şekilde işler hale getirilecek. Detayları TİSKİ Genel Müdürü Ali Teketaş paylaştı.
Değirmendere derin deniz deşarjımızın bulunduğu bölgedeyiz. Bu bölgede uzun yıllardır devam eden bir arızanın giderilmesi için bazı çalışmalar yapmıştık. Çalışmalar sonucunda arızayı tespit ettik ve bugün de burada üzerinde bulunduğumuz bu platform marifetiyle bu arızanın giderilmesi için çalışmalarımızı başlatmış bulunmaktayız. Sahilden yaklaşık yirmi metre içeride borularda bulunan kırık bu atık suların bu bölgeye boşalmasına neden oluyordu. Yaklaşık yüz altı metrelik bir kısımda borular tamamen kırılarak denizde sürüklenmiş durumda ve burada ciddi bir kirlilik oluşturuyor. Görüntülerde de gördüğünüz gibi. Bu kirliliğin ortadan kaldırılması ve bu bölgede de denizin temiz tutulması amacıyla bu çalışma bugün başlatıldı.
Yaklaşık bir buçuk milyon lira bir bedelle ihale edilen bu çalışma çok kısa zamanda bitirilerek buradaki kirlilik giderilmiş olacak. Bildiğiniz gibi dereler marifetiyle denizlerimize akan kanalizasyonların ayrıştırılması çalışmalarına başlamıştık ve bu çalışmalar yürüyordu. Bu kapsamda Beşirli tarafında e, ve Ganita bölgesindeki atık suların büyük bir bölümünü ayrıştırarak denize akmasını engellemiştik. Bugün de burada birçok bölgenin atık sularını denize deşarj eden bu tesisimizdeki arızayı gidererek buradaki kirliliğin de tamamen önüne geçmiş olacağız ve burada da tertemiz bir sahil oluşturmuş olacağız.
Artvin'in Yusufeli ilçesinde hem Yusufeli Barajı'nda hem de taşınacak olan yeni yerleşim yerinde çalışmalar aralıksız devam ediyor değerli izleyenler. Artvin yapılan bu projeler kapsamında yeni bir görünüm kazanma yolunda ilerlerken yetkililer de süreci yakından takip ediyor.
Artvin'de yapımına devam eden Yusufeli Barajı nedeniyle şehir sular altında kalacak ve yedinci kez yer değiştirecek. Yeni yerleşim yerinde ve tamamlandığında Türkiye'nin en yüksek, dünyanın üçüncü en yüksek barajında çalışmalar aralıksız sürüyor. Yetkililer de yapılan çalışmaları yakından takip ediyor. Artvin Milletvekili Erkan Balta, Yusufeli Belediye Başkanı Eyüp Aytekin ve İlçe Başkanı İbrahim Alkan, sivil toplum örgütleri başkanlarıyla bir araya geldi. Yusufeli Barajı ve Yusufeli ile ilgili fikir alışverişleri yapıldı.
Peki bu planın en büyük sıkıntısı nedir? Baştan beri söylediğimiz ada bazlı planlama yapılması. Yani parselin burada olmaması. Yani size bir otuz üç yüz metrekarelik bir parsel verelim dediğiniz zaman burada vermek için ana düzeneyi bozmak gerekiyor. Veya bir adanın üzerinde bozmak gerekiyor. Onun için de mesela önerilerim var. Diyorum ki ya şuraları böyle kullanabilirsiniz, bölüp yapabilirsiniz. Yani bir adayı parsele çevirerek vatandaşı verebilirsiniz. Yani vermiyorum demek çözüm değil. Ver, yapamazsa şarta bağla, yapamazsa al elinden, konuta çevir. Yapamam ben bunu diye. De ki kardeşim bunu üç sene içinde yapmak zorundasın. De, imara bağla, kurala bağla. Bunu üç katın üzerinde yapamazsın. De, veya bunun imarı zaten şu anda çevre şehircilik, sonraki dönemde de belediye onarımı yapamazsın. Şarta bağla, kurala bağla ama vatandaşa ver.
Yeni kurulan ilçe merkezi yerleşim sorumlusu İnşaat Mühendisi Suat Köse de gerçekleştirilen toplantıda yeni yerleşim yeri hakkında başkanlara bilgi verdi.
Bahsettiğim gibi TOKİ buradan çıktıktan sonra biz buranın altyapısına girebiliyoruz. Dolayısıyla biz e, işin işte e, teslim tarihi, bizim işte altyapı teslim sürecimiz e, direkt bundan etkileniyor.
Sayın seyirciler, salgın sürecinde alınan tedbirler ve getirilen kısıtlamalar iyi sonuçlarını ortaya koymaya devam ediyor. Ancak bu zamanda çok dikkat edilmesi gerekiyor çünkü tedbirsiz yapılan hareketler salgını yeniden tırmandırabilir.
Bilindiği gibi şu anda lokanta, kafeterya, pastane tarzında işletmeler oturarak müşteri alımına kapalı.
Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu üyesi Doçent Doktor Afşin Emre Kayıpmaz yaşanan kalabalıklara dikkat çekti.
Sömestr tatilinin devreye girmesiyle birlikte kış otellerinde ummadığımız bir kalabalık yaşandığını gördük. İnsanlar elbette nefes almak, hava almak için oralara gidebilirlerdi ama ne yazık ki hafta sonu ortaya çıkan görüntüler hem kayak pistlerinde ciddi bir yoğunluğu hem de otellerin kapalı alanlarında ciddi bir yoğunluğu gözler önüne serdi.
Kalabalıkların olduğu yerlerde virüs kendine yayılmak için fırsat buluyor.
Kalabalığın olduğu her yerde bu virüs kendine yayılmak için fırsatı buluyor. Soğuk havada daha fazla fırsat buluyor. Özellikle kapalı ortamlarda uzun süre vakit geçirince yayılmak için fırsat buluyor. Kapalı ortamlar her zaman iyi havalandırılamayabiliyor. Kapalı ortamlarda kötü havalandırma da kalabalıkla birleştiğinde virüs de yayılmak için kendine fırsat buluyor.
Uzmanlar bu süreçte dikkat edilmesi gerektiğini söylüyor. Çünkü tedbirsiz hareketler salgında üçüncü zirve tehlikesi yaratabilir.
Kışın ortasında yapacağımız tedbirsiz hareketler salgında bir üçüncü zirve tehlikesiyle bizi karşı karşıya bırakır. Üçüncü zirveyle karşılaşırsak da bu salgının bitişi anlamında süreci uzatır. Aslında biraz daha sabırla birlikte biz güzel günlere daha kolay erişebileceğiz. Çünkü elimizde şu anda maske, mesafe, temizlik, kalabalıklardan kaçınma gibi önlemlerin yanı sıra aşı var.
Ordu'nun Akkuş ilçesindeki iki katlı bir evde yangın çıktı. Rüzgarın da etkisiyle büyüyen yangın kümese sıçrayınca dört yüz tavuk telef oldu. Giresun'da ise ahşap evde çıkan yangın korku dolu dakikaların yaşanmasına sebep oldu.
İki katlı evde yangın çıktı, alevler rüzgarın da etkisiyle giderek büyüdü. Yangının kıvılcımları evin bahçesinde bulunan kümese sıçradı. Yangın Ordu'nun Akkuş ilçesine bağlı Kızılelma Mahallesi'nde meydana geldi. beş yüz tavuğun dört yüzü telef oldu. Bölgeye gelen itfaiye ekipleri yangını kısa sürede kontrol altına aldı ama ev kullanılamaz hale geldi. Beraberinde dağıtıma hazır yedi yüz seksen koli yumurta ve iki ton yem de yangında kül oldu. Giresun'un Dereli ilçesine bağlı Yavuz Kemal beldesinde de bacadan çıkan yangında ahşap ev kullanılamaz hale geldi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangını kısa sürede kontrol altına aldı. Can kaybının yaşanmaması tek teselli kaynağı olurken maddi hasar meydana geldi.
Gazeteciler mesai kavramını gözetmeden, kar, kış, soğuk demeden haber yapmak için her an, her yerde görevleri başında olan kişilerdir. Artvin'in Borçka ilçesinde de haber yapmak için Camili zirvesine çıkan gazeteciler haber yaptıkları sırada haber oldular. Nasıl mı? Birlikte izleyelim. Haber yapmak için zorlu şartlarda kar, kış, soğuk demeden çekim yapıyorlardı.
İnşallah tırmanır.
Ancak havadan görüntü aldıkları sırada şansları yaver gitmedi.
Ee, bu iki gün öncesinde burada yoğun kar yağışı vardı ve biz de yol açma çalışmasını havadan görüntülemeye çalıştık. Ancak o esnada sisin çökmesi nedeniyle e, drone'umuz havada e, görüş mesafesini, sinyalini kaybetti ve e, bir kayaya çarptığını tahmin ediyoruz ve oradan da yere düştüğünü tahmin ediyoruz. Şu an arkadaşlarımız o yönde arama çalışmalarını yapıyorlar. E, bu dördüncü gelişimiz, İnşallah o içindeki güzel görüntülerimizi kurtarırız diyoruz.
Gazeteciler yoğun karla mücadele çalışmalarını havadan görüntülemek istediler ama haber yaparken haber oldular. Artvin'in Borçka ilçesine bağlı Camili zirvesi geçidinde ani olarak gerçekleşen esinti havada çekim yapan drone'u düşürdü. En son sinyali kayaların yamacında alan haberciler drone'u bulmak için iş başına koyuldu.
Zemin oldukça yumuşak. Yani evet, bu dördüncü gün netice alamadık herhalde.
Evet, maalesef yine bulamadık. Yapacak
Nerede aradınız? Bulabilecek miyiz? Bu kaçıncı gün?
Vallahi deniyoruz da dört, dördüncü gündeyiz. Evet, bakacağız arkadaşlar.
En son
Kar nedeniyle ulaşamadık. Arkadaşlar da bölgeye hakim insanlar var. Onların yardımıyla deneyeceğiz.
Zorlu kış şartlarında arama yapan habercilere özel ekipler de eşlik etti ancak drone'dan hala sinyal alınamadı.
Hazırlık devam ediyoruz. Sonuç alamadık. Şimdi bir sonraki tepeye geçeceğiz. İnşallah bulacağız.
o kayalara baktınız.
O kayalı gezdik. Buraları komple dolandık ama hiçbir şey yok.
Nasıl, tehlikeli mi burası?
Bulamadık.
Oldukça.
Yani tehlike olsun. Tehlike güzel ya. Seviyorum. Adrenalin iyi geliyor.
Hazırlık drone'u bulmaya.
İnşallah bulacağız.
İnşallah bulacağız.
Kaçıncı bugün?
Bugün üçüncü gün herhalde.
Öte yandan doğasını ve manzarasını görmek için gelen doğa severler zorlu geçidi yakından görme fırsatı buldu, bol bol fotoğraf çektirdi.
Yok, can kurtaranı biliyorum da. Bu e, biz şeyi merak ettik işte, Maçel tarafına falan. Oraya gelelim dedik.
Özellikle nesini merak ettiniz?
Ya burada e, şu bu mevsimde olmuyor herhalde de bu yürüyüş, doğa yürüyüşü falan yapıyorlarmış. Bir de çok işte yükseklik, aşağılarda karlar eridi. Yükseklerde karlara <laughs> bakalım diye. Buranın havasını merak ettik.
Hurda olarak aldıkları aracı yeniden tamir etti, ortaya adeta yeni bir otomobil çıkardılar. Üstelik herhangi bir ustadan da yardım almadılar. Ordu'da yaşayan ve makine mühendisliği bölümü okuyan iki arkadaşın trafikte kullanılabilir hale getirdikleri otomobil ve başlama hikayeleri geliyor ekranlarınıza.
Hurda olarak aldıkları aracı öğrenci bütçeleriyle çalışır hale getirdiler. Araçlara olan merakları onlara kolları sıvattı, ortaya adeta yeni bir otomobil çıktı.
Araç bin dokuz yüz doksan model, e, Tofaş Serçe olarak geçiyor. E, bizim aldığımızda bu araba hurda haldeydi tamamıyla, yani içinde herhangi bir şeysi yoktu, koltukları, döşemesi hiçbir şeysi yoktu. Kötü bir haldeydi, sadece kaportası işte birazcık düzgündü diyebiliriz. E, onun dışında biz her şeyini kendimiz yaptık, yani anladığımız kadarıyla çok ustalara başvurmadan, e, kendimiz bütün her işlemini halletmeye çalıştık. Muayenesini, sigortasını yaptırdık.
Araba zaten içi bomboş durumdaydı. Ee, yaklaşık iki iki buçuk senedir hiç kullanılmıyordu. Ee, sonrasında da, e, zaten motoru falan da yattığı için çalışmıyordu. Çekiciyle biz İstanbul'dan Kocaeli Sanayisi'ne aldık arabayı. Zaten bunun bütün aşamalarını da yine internette yaptığımız yayınlarda belirtiyoruz, e, gösteriyoruz. Sanayiye getirdikten sonra içini dışını komple temizleyip tekrar, e, onarımlarını yaptık. Motor bakımlarını da yaptıktan sonra, e, arabayı muayeneye geçebilir, e, hale getirdik. Yani trafiğe çıkabilir hale getirdik.
Ordu'da yaşayan makine mühendisliği bölümü öğrencileri olan iki arkadaş yaklaşık üç ay süren bir çalışmayla kullanılamayacak halde olan aracı yaklaşık on bin T L bir masraf yaparak günlük trafikte kullanıyorlar. Yöneldikleri hobi sayesinde de meslek dallarında tecrübe kazandılar.
Ev hanımlığından sıkıldı, stilist olmaya karar verdi. Attığı bu adım onun hayatını değiştirdi. Şimdi ekranlarınıza Rize'de yaşayan Nazmiye Karafazlıoğlu'nu ve başarı öyküsünü taşıyoruz. Ev hanımlığından sıkıldı, stilist olmaya karar verdi. Şimdilerde ise yaptığı çizimlerle dikkat çekiyor. Rize'de yaşayan Nazmiye Karafazlıoğlu çocukluktan gelen yeteneklerini kullandı, kendi çapında kıyafetler tasarlamaya başladı.
Aslında bu bir tercih olmadı. Ben bu duyguyla doğmuşum diyebilirim. Çünkü küçüklüğümde Hoşuma giden, sevdiğim her nesnenin, objenin resmini çizdim. E, zamanla tabii bu e, şekillenmeye başladı. Kendimi e, giysi tasarımları yaparken buldum. Ve tabii bunu e, denemeler yaptım. İşte ayakkabılar yaptım bu bez üzerine, bu feretiko bezi üzerine ayakkabılar yaptım. Bir şey, giysi, güncel giysiler yaptım.
Kıyafetlerini Rize bezi olarak bilinen Feretiko ile dikiyor, özellikle gençlerin tercih edeceği kıyafetler tasarlıyor.
Neden Feretiko? Çünkü e, Feretiko kenevir bitkisinin liflerinden elde edil, edilir. E, ipliklerden, liflerinden elde edilen ipliklerle e, el tezgahlarına dokunur ve bu hiçbir e, kimyasal süreçten geç, geçmez. Tamamen doğaldır. Biyoenerjisinden dolayı işte güveleri ve sinekleri uzak tutar. Aynı zamanda inanılmaz bir antibakteriyeldir. Aynı zamanda sıcak ortamda serin ve serin ortamda da sıcak tutma özelliğine sahiptir.
Karafazlıoğlu'nun ev hanımlarına da çağrısı vardı.
Bir şeylerden zaten rahatsızım. Yani ben bu dünyaya ev kadını olmak için gelmedim. Bunu biliyordum. Ama nereden başlamam gerekiyordu? İşte dediğim gibi bu kumaşı zaten öğrendikten sonra Rize el dokuması Feretiko bezini keşfettikten sonra açıkçası beni çok etkiledi. Hiçbir zaman kendini, kendilerini yüzde yüz hazır hissetmeyecekler. Her zaman bir bahaneler olacaktır ama başarılı insanların bahaneleri olmaz, olmamalıdır bence. O yüzden o adımı atsınlar. Yani en kendini hazır hissetmediği zaman da o adımı atsınlar. Ama asla vazgeçmesinler. Çünkü e, düşmeden bir çocuk yürümeyi öğrenemiyor.
Samsun Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri bu kez sokaklarda balık işletmelerini denetledi. Mor ve mavi ışık kullanarak balıkların kusurlarını kapatan işletmeler uyarıldı. Mor ve mavi ışık kullanarak balıkların kusurlarını kapatmaya çalışan balıkçılar tek tek denetlendi. Kurallara uymayan işletmelere para cezası uygulanıyor.
Aydınlatmalarınızı kontrol etmek amaçlı bir bakalım. Kolay gelsin cümleden. Hayırlı bol kazançlar versin.
Samsun Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri halkın sağlığı ve güveni için iş başındaydı. Yapılan ilk denetimlerde mavi ve mor ışık kullanan ve uyarılan yirmiye yakın işletme tekrar kontrol edildi. İşletmelerin kurallara uyduğu gözlemlendi.
İnşallah yani devam edecek bunlar yani. Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Satışı yapılan balıkların kusurunu gizlemeye çalışan işletmelere ilk seferde altı bin iki yüz elli T L, ikinci seferde ise on iki bin beş yüz T L para cezası kesiliyor.
Havalar soğudu, kış aylarının vazgeçilmez lezzetleri arasında olan sakatatlarda talep arttı. Hal böyle olunca hem alan razı hem de satan.
Havaların soğuması kış aylarının vazgeçilmezi olan sakatata olan talebi artırdı.
Var mı abi? Ekrana göster abi. Bereket versin abi.
Çünkü hem bağışıklık sistemini güçlendiriyor hem de hastalıklara iyi geliyor.
Vallahi kış günü bazen tüketiyoruz işte, yaz olmuyor da kışın paça, işkembe, ciğer alıyoruz yani. Vallahi kışın daha iyi, hastalıklara falan iyi gelir diye işkembe olsun, paça olsun alıyoruz, yapıyoruz. Elimizden geldiği tabii tabii çocuklara da yedirmeye çalışıyoruz.
Şifalı olduğuna inanılan sakatata ilgi fazla olunca satışlarda yüzde seksen oranında arttı.
Ha, soğuk olunca sakatat talebi tabii ki yüzde seksen, yüzde yetmiş daha çok çok artmaya başladı. Talep olarak çok artıyor. Yani çünkü soğuğa en büyük direnci gösteren dediğim gibi sakatat. Bütün hepsinin ayrı ayrı lezzetleri ayrı ayrı insanın vücuduna çok çok e, faydası olan bir e, yiyecek, evet, e, gıda maddesidir.
Kilogram fiyatı ise beş ila kırk T L arasında değişiyor.
Karaciğerimiz otuz beş lira, yürek on beş lira, kelle eti, baş eti dediğimiz yani yanak eti yirmi beş lira, iç eti diye tabir ettiğimiz e, yanak floteler falan var. Onlar da otuz beş lira kilosu. Dil derseniz otuz beş lira kilosu.
Çaykur Rizespor'da Sumudica dönemi başladı sevgili seyirciler. Deneyimli teknik direktör için Çaykur Didi Stadyumunda imza töreni düzenlendi. İmza törenine Hasan Kartal'ın ekstra maddesi herkesi güldürdü. Çaykur Rizespor, Stefan Thomas'ın ardından bir buçuk yıllık anlaşma sağladığı Sumudica ile dün imzaları attı. Çaykur Didi Stadyumunda gerçekleşen imza töreninde renkli görüntüler oluştu. Çaykur Rizespor Başkanı Hasan Kartal'la deneyimli teknik adamın karşılıklı imza atması sonrası Başkan Kartal sözleşmeye yeni bir madde ekledi. Kartal'ın ölene kadar eşimle hiç kavga etmeyeceğim yazması ve Sumudica'nın altına imza atmasını istemesi gülüşmelere sahne oldu.
Adını yaz, adını yazsın oraya.
Eu não vou brigar nunca com minha esposa. Você tem que escrever seu nome aqui.
Teknik direktör Sumudica ise bunu eşine ileteceğini dile getirerek imzayı attı.
Ve bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar yani. Böyle olursak başarılı oluruz. Yoksa birbirimizi
Ardından açıklamalarda bulunan Başkan Kartal, biz kimseyle problem yaşamak istemiyoruz, yaşamayacağız dedi.
eleştireceğiz. Eleştirisiz olmaz. Ama doğru yönde eleştireceğiz. Kırıcı eleştirmeyeceğiz. Onun için biz Rizespor'da bir problem yaşayacağımızı zannetmiyorum. Görüyorsunuz işte yönetimde bir problem yaşıyor muyuz? Kaç yıldır yönetimdeyiz. Üçüncü yılımıza girdik. Hiç problem yaşamadık. Niye? Birbirimizi gerektiğinde eleştiriyoruz ama öz eleştiri yapıyoruz. Birbirimizi hırpalamıyoruz. Evet arkadaşlar.
Ve bültenimizi burada noktalıyoruz sevgili seyirciler. Yarın akşam aynı saatlerde yeniden sizlerle birlikte olabilmek temennisiyle efendim. Şimdilik hoşçakalın.